Bu memlekette büyüdün. Seni sen yapan Konyaspor'du. Neler söyleyeceksin? Buruksundur mutlaka.
Tabii ki de abi çok mutluyum ama içimde de bir burukluk var. Yani ben burada doğdum, burada büyüdüm, burada yetiştim, burada ekmek parası kazanmaya başladım Konyaspor sayesinde. Herkese çok teşekkür ediyorum. Taraftarlarımıza, sayın başkanımıza, hocamıza, takım arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular.
Transferin gözde ismiydi. Fenerbahçe'de ismi vardı. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon. Ama en son yani büyük ihtimalle Galatasaray oldu artık. Bu yoğun ilgiyi neye bağlıyorsun?
Yoğun ilgiyi neye bağlıyorum? Çok şükür çok çalıştım, azmettim. Bunların olacağını düşünüyordum, hayal ediyordum ki çok şükür hayallerime kavuştum. İnşallah önemli olan bundan sonrası en iyi performansımı göstermek istiyorum.
Galatasaray'ı seçmendeki en büyük etken neydi? Okan Buruk mu?
O yarın belli olacak abi inşallah.
Okan Buruk'la çalışacaksın eğer olursa. Neler söyleyeceksin Okan Buruk için?
Okan Hoca hakkında herkes çok iyi konuşuyor. Yani çok kişiden duydum. Ben de bir kere milli takıma gitmiştim onunla beraber ama sakatlığımdan dolayı geri dönmüştüm. Fazla vakit geçirememiştik. İnşallah Okan Hoca'nın Allah nasip eder de yarın herhangi bir problem çıkmaz da anlaşırsak bana çok şey katacağını düşünüyorum.
Hayallerine doğru emin adımlarla koşuyorsun değil mi?
Evet.
Bundan sonraki hedeflerin nelerdir?
İlk önce kendimi daha çok kanıtlamak istiyorum. Ondan sonrası Allah kerim diyelim abi.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşim teşekkür ederim. Bir hatıra fotoğraf çekelim.
Çok zorluyorsunuz abi.
Gidiyorum.
Abi belli olmaz.
Beni çeker.